CoinEx Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Blur Token'dan bahsedeceğim. on dokuz Ekim iki bin yirmi iki'de kullanıma sunulan Blur, N F T pazar yeridir. N F T'lerin birden fazla platformda satışı için listeleme sağlayan yeni bir pazar yeri ve toplayıcısıdır. Platformu kullanan yatırımcılar N F T'leri karşılaştırabilir, gelişmiş analizlerle portföylerini yönetebilir ve N F T alım satım işlemlerini gerçekleştirebilir. Platformu kullanmak içinse web sitesine giriş yapıp soğuk cüzdan bağlamak gerekmektedir. Blur'un web sitesi bekleme statüsünde olanları sıfır virgül dört saniyede ve listeleri ise dört saniye içinde algılayabildiğini iddia ediyor. Bu da diğer platformlara göre yüzde on yedi oranında az bir gaz ücretiyle on kat daha hızlı işlem yapabileceğiniz anlamına geliyor. Blur Token ise Blur nokta i o N F T marketinin token'ıdır. Blur nokta i o tokenların kilidini Ocak iki bin yirmi üçte açacağını söyledi. Ancak daha sonra teknik zorluklar nedeniyle dağıtımı on dört Şubat iki bin yirmi üçe erteledi. on dört Şubat itibariyle piyasaya sürülen Blur Token, kripto para topluluğunda tüm dikkatleri üzerine çevirdi. Bir N F T platformu olarak Blur, yönetişim işlevselliği sunmak için Blur adlı yerel bir token'a ihtiyaç duyuyor. Yönetişim tokenları, token sahiplerinin bir blockchain projesiyle ilgili kararların oylanmasına olanak sağlayan bir kripto para birimidir. Yönetişim tokenlarının birincil amacı karar alma sürecini merkezsizleştirmek ve sahiplerine projenin nasıl yürütüleceği konusunda söz hakkı vermektir. Temel olarak daha fazla token size daha fazla söz hakkı verir. Bu da insanları token'a yatırım yapmaya teşvik eder. Blur Airdrop ile üç yüz altmış milyon adet Blur token'ı dağıtıldı. Airdrop'tan sonra Blur token'ın fiyatı beş dolardan altmış sente kadar yüzde doksan sekizlik bir düşüş yaşadı. Airdrop sebebiyle Ethereum işlem ücreti altmış doların üstüne çıktı. Blur Airdrop'una hak kazanma süresi geçti. Blur Airdrop on dört Şubat iki bin yirmi üçe kadar platformda işlem yapan kullanıcılara dağıtıldı. Kullanıcılar airdrop'tan kazandıkları Blur tokenları borsalara gönderdikçe Blur token'ın fiyatı düşmeye devam ediyor. Blur token'ı Ethereum ağında şu anda otuz üç bin iki yüz otuz yedi cüzdanda bulunuyor. Bu hesaplar toplamda yüz kırk beş bin beş yüz dört adet işlem gerçekleştirmiş durumda. Airdrop yüz otuz beş bin altı yüz otuz sekiz kişiye dağıtılmıştı. Toplam arzı üç milyar adet olan Blur token'ın an itibariyle üç yüz altmış milyon adeti dağıtıldı ve dolaşımda. Blur şu an beş yüz milyon dolar market değeriyle seksen altıncı sırada bulunuyor. Blur token'ın toplam arzı üç milyar adet olup şu an dolaşımdaki arzı üç yüz altmış milyon adettir. on beş Şubat'ta CoinEx'te de listelenen Blur Token on altı Şubat yirmi iki Şubat tarihleri arasında gerçekleşiyor olan ve beş bin U S D T ödüllü CoinEx'in N F T F I özel etkinliğinin en önemli kripto paralarından biri durumundadır. Başka bir videoda görüşmek üzere. CoinEx'le kalın.